Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün arkadaşlar sizlere kıymalı kabak yemeği yapacağım. Tencerede yapacağız yemeğimizi. Bunun için 4 adet kabağım var. Bunu soydum ve yarım ay şeklinde kesip şöyle şu şekilde doğradım kabaklarımı. Şimdi tencereme yağımı koyuyorum. Evet, ocağımın altını açtım. Ve 4-5 yemek kaşığı zeytinyağımı koydum. Yağım ısındı. Şimdi içine 100 gram kadar kıymam var. Onu koyuyorum. Kıymamı biraz kavuracağım. Kıymalarım kavruldu. Şimdi bir iri soğanım var. Doğradım. Onu ekliyorum. Soğanlarımın hafifçe kavrulması için şöyle bir dakika karıştıracağım. 2 diş sarımsağım var. Doğradım onları da. Onu da koyuyorum. 3 tane yeşil biberim var. Hatta bir tanesi acı. Daha lezzetli olacak. Onu da ekledim. Biberlerim küçüktü. Şimdi 2 adet domatesimi doğradım. Onu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı salçam var. Onu da ilave ediyorum. Ben biber salçası kullandım çünkü içine domates doğradığım için. 4 adet doğramış olduğum kabaklarımı ekliyorum. Karıştırıyorum. Böyle biraz susuz 1-2 dakika karıştıracağım. Evet, yemeğimize hiç su koymadık arkadaşlar. Bakın kabak zaten suyu çıkan bir sebze. Biraz suyu çıktı. Şimdi tuzunu katıyorum. Biraz karabiber katacağım. Biraz karabiber. Biraz kekik katıyorum. Evet, tuzunu, karabiberini, çok az da kekiğini kattım. Şimdi yarım bardak Su, hatta yarım bardağın tamamını bile koymadım. Çok çünkü ben yemekleri sulu yapmıyorum biliyorsunuz. Yarım bardağın bile tamamını koymadım. Altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve kabak çok çabuk pişen bir sebze ve 10-15 dakika kadar pişecek. Evet, bakıyorum yemeğime. 10 dakikadır kaynıyor ve pişti. Kabaklar zaten bakın çok kolaylıkla çatal giriyor. Altını söndürüyorum ve ilk sıcaklığı geçsin, servis tabağıma alacağım. Yemeğimizi tabağa alıyorum arkadaşlar. Kıymalı kabak yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yapımı çok kolay, pratik ve çok lezzetli bir yemek oldu. Mis gibi tencere yemeği. Siz de bu şekilde pişirin, tadına doyamayacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir yemeğimi. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Yine güzel, değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.